Merhaba, ben Doktor Nazike Yıldız, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. Sizlere bugün çocuklarda sık görülen
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu belirtilerinden bahsetmek istiyorum.
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu,
Odaklanmada zorluk, dikkatini sürdürememe, eşya kaybetme, unutkanlık,
çabuk sıkılma, plan program yapamama, organize olamama, sonucunu düşünmeden hareket etme gibi belirtilerle karakterize nörogelişimsel bir bozukluktur. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu hakkında doğru bilinen bazı yanlışlar vardır. Birincisi, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ilaçlarının bağımlılık yaptığı konusudur. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ilaçları bağımlılık yapmamaktadır. İkincisi, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda hiperaktivite şartı aranmamaktadır. Sadece dikkat eksikliği alt tipinde hiperaktivite yoktur.